Nas ekranlarına hoş geldiniz efendim. Hakan Demir hocamızla birlikteyiz. Gerçekten Nas'ta videoları en çok izlenen kişi Hakan Demir. Bir kere tebrik ediyorum hocam sizi.
Sağ olsunlar.
Ee, Hakan Demir hocamızın Kendini Bil kitabını da şiddetle tavsiye ediyoruz. Ee, tüm dualar, koruma yöntemleri, her şey var bu kitapta.
İkinci baskıda bütünledik bilgiyi tamamen.
Değil mi? Ee, hatta bu videonun altına yorum yazanlara, kitap istiyorum yazanlara kitaptan belki bir iki kişiye göndeririz. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Hocam, ee, hoş geldiniz öncelikle.
Eyvallah, sağ olun, hoş bulduk.
Şimdi manevi bir zırh örmemiz lazım herhalde etrafımıza, değil mi? Nasıl enerjimizi nasıl yükselteceğiz? Manevi olarak nasıl korunacağız? Bunu başarmanın yöntemleri nelerdir?
Çok güzel bir konu. Çok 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 teşekkür ediyorum öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, zamane şu anda ahir zamanın gün geçtikçe daha zorlaşan, daha zorlaşacak olan zamanın içindeyiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, o devirde yürüyenler ellerinde ateşle e, yürüyor olacaklar buyuruyordu. Ve çok e, sık olarak ahir zamanda yaşanacak zorlukları anlattılar bize, aktardılar. Neler yapmamız gerektiği konusunda da tabii pek çok e, öneriler, önerilerde demeyelim de aslında emirlerde bulundular ama biz e, maalesef işin çok idrak içerisinde değiliz. E, çok fazla problem e, var çevremizde. E, aynı zamanda bu, bu kadar problemin içinde çözüme odaklanarak kendimizi zırhlamamız ve e, büyütmemiz gereken, manevi olarak büyütmemiz gereken bir dönemin içerisindeyiz. Şimdi insanın manevi bedeni, hani böyle dokunduğunuz zaman birisini hissetmek için ille sıfır noktasına kadar gitmenize gerek yok. Onu hissetmeye başlarsınız. Belli hmm. belli bir şeyi var onun, bir, bir enerjisi var. Yeni lügatta aura deniyor. Şimdi auranın yüksek olması, auranın geniş olması, manevi bedenin büyük olması manasına gelen bir tabir. Kalbimizin, gönlümüzün büyük olması aslında dilimizde hep var kullandığımız ifadeler ama kendimizi nefsimize çok fazla hapsettiğimiz için son dönemde küçülüyoruz ve tamamen fizik bedenimizin içerisinde kalacak kadar bir yer tutuyoruz. Nefsimize çok tabiiz ve manevi bedenimizde de pek çok yırtıklar, yarıklar oluşuyor. Buradan da karşı kuvvet giriyor. Evet. Resmen mikrop kapmak gibi, virüs kapmak gibi enerji, karşı enerjilere e, maruz kalıyoruz ve zayıflıyoruz. Bu sebeple öncelikle bu yaralarımızı bir temizleyip E, ondan sonra manevi bedenimizi büyütmemiz lazım. Şimdi evlerde hep evlerin nasıl temizleneceğini vesaire anlatıyoruz ama anlattığımız husus hep nefsi yapıların, küçük auraların, dar auraların içinde yaşadıkları evler. Aura genişlese o evin o kadar temizliği, temizliğine dikkat etmeye de gerek kalmayacak. Çünkü dolu olan bir alan başka alan, başka enerji tarafından işgal edilemez. Yani bir aura genişse, yani o evde yaşayan bir şahıs dahi o evin yüz metrekare ise o alanı kaplayacak kadar manevi alana sahipse orayı doldurmuş oluyor. Nasıl kerametli insanlar ya da eski büyüklerimiz girdiği zaman herkese hemen otomatik saygı gösterirdi. Onun sadece yaşına başına değil, ilmine, konuşmasına, maneviyatınaydı o saygı. Aynı zamanda burada onun işte o manevi kuvvetine, enerjisineydi o saygı. Yine yaşıyoruz. Böyle bir insan geldiği zaman ortamın enerjisi hemen değişiyor.
Değişiyor hemen hemen.
Anında. Olumsuz şeyler dahi konuşulmama başlar. Hemen olumluya çevrilir. Söylemek istediğim şey, evimizde en az bir olmak üzere ki arzumuz herkesin aurası, manevi alanı genişlesin. Manevi alanımızı genişletelim. Nasıl genişletelim? Kalbimize yoğunlaşarak genişletelim öncelikle. Şimdi bu yedi tane letaif, bizde on dokuzdur tasavvufta letaif sayısı ama uzak doğuyla örtüştüğü için e, letaif çakra, evet.
Letaif çakra mı demek?
Şimdi gönül burada rengi yeşil olan, en kuvvetli olan e, çakra, letaif. Kalbin açılmasıyla birlikte diğer enerji merkezleri de, diğer letaifler de kalbe yaklaşmak için çalışmaya da başlarlar. Yani sistem olarak e, tasavvufta önce kalbi kontrol ederiz. Kalpteki yapı ne durumda, e, ne kadar çalışıyor, ne kadar çalışmıyor. Buna ayar vererek kalbin çalışmasını, ki kalp sırrı açılan kapıdır, kalbin çalışmasını e, sağladıktan sonra diğerleri de çalışmaya da başlar, diğer letaiflerde. O sebeple önce kalbimizi açma çalışmaları yapmalıyız. Düşünürken hem zihnimizle kalbimize sorarak aslında önce kalbi süzgeçten geçirerek düşünmeye başlamalıyız. Yani vicdan sesimizi de, vicdan e, kuvvetimizi de kullanarak yürümeliyiz. Kalbimizi genişletebilmek için, açabilmek için en e, hızlı yol bir kere kesinlikle hep abdestli olmak, e, namazları vakitlerinde kılmaya çalışmak.
Yani abdest büyük zırh değil mi hocam?
Abdest çok büyük zırh ve e, yanında da zikir. Yani zikir de olmazsa olmaz. Zikre muhakkak girmemiz lazım. Şimdi biz namazı muhafazasıyla birlikte yürürken ilerleyebilmek, genişleyebilmek için de bilinçli zikirle.
Tabii.
Yani rastgele zikir değil.
Yani rastgele zikir değil, onlar sıkıntı yaratabilecek şeyler.
Evet, sıkıntı da hani eğer e, esmalarla çalışılıyorsa e, çok sıkıntı yaratmaz. Ha, e, Şeyi zorlayabilir, enerji bedenini zorlayabilir, nefsi olarak bir direnç gösterebilir, bir temizlik aşaması olur vesaire. Bunlar zorlu dönemlerdir ama bilinçli mesela Allah-u Teala'nın Rauf sıfatıyla mesela ya da Rafi sıfatıyla Rabbimize yükselmek amacıyla oturup yaptığımız zikirlerle, e, alim sıfatıyla ilmimizi genişletmek için yaptığımız zikirlerle ve hep kalbimize odaklanarak eğer zikir çalışmalarını e, bilinçli bir şekilde yaparsak kalbimiz açılmaya, ondan sonra zihnimiz berraklaşmaya ve hafızamız kuvvetlenmeye ve sağlığımız da düzelmeye başlar. Bunların hepsi paralel olarak ilerler ve manevi bedenimizde genişlemeye başlar. Burada aynı zamanda verilen zırhları da çok iyi kullanmamız lazım. Uhud Savaşı sırasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına Cebrail Aleyhisselam geliyor ve diyor ki o üzerindeki diyor, üzerinde, üzerinde kalın kahverengi bir zırh var. Üzerindeki zırhı çıkar, bunu giy diyor. Cevşen duasını getiriyor.
Ha.
Bizim Osmanlı'nın mesela en çok kullandığı bir metiyedir.
Şimdi çok unutuldu.
Çok unutuldu. Ee, Cevşen e, duası hediye ediliyor. Cevşen'in içerisinde Allah-u Teala'nın bin bir tane ismi var.
Öyle mi?
Evet. Yani biz e, esmaları nasıl doksan dokuz esma olarak kullanıyoruz? O doksan dokuz esmanın bir hem tesbihat nizamı var hem Allah-u Teala'nın kainatı dizayn ettiği büyük nizam. Orada bir e, üç yüz on üç enerjisi de var.
Ne demek hocam bu? üç yüz on üç.
E, esmaların ebcedinden gelen bir e, üç bin üç yüz doksan dörttür her satırın toplamı. Mükemmel bir onun vefk sistemi vardır. doksan dokuz esmadan ve Aleyhisselatü Vesselam ismi olan Muhammed'le oluşan yüz tane isimden oluşur. Her satır, her sütun toplamı üç bin üç yüz doksan dörttür. O üç bin üç yüz doksan dört, dokuz dört daha on üç, üç tane üç yüz on üç verir bize kod olarak. Hmm. O üç yüz on üçler de üç, bir, üç, yedi olarak yedi kat yer, yedi kat gök ve yedi kat arş olmak üzere bütün kainat nizamının matematiğini verir. Allah-u Teala'nın isimleri tesadüf değil. Büyük tevafuk ki o büyük tevafukun da büyük bir vefki vardır. Ona on bir vefk. Ee, Osmanlı döneminde bu vefk devlet duası olarak devlet büyük devlet adamlarına yazılıp hediye edilirdi. Onlar o kuvveti kullansınlar diye. Cevşen duası Osmanlı geleneğinde herkesin yanında taşıdığı bir zırhtı. Çünkü Peygamber Efendimiz'e Uhud Savaşı'nda hediye edilmişti. Cevşen duasının içindeki o diğer isimler Allah-u Teala'nın yine toplam bin tane isminden oluşan isim çok büyük kuvvet verir insana mesela.
Duaların arasına cevşen duası da alınıp en az haftada bir olmak üzere, uzundur, e, vakit alır ama en az haftada bir olmak üzere okunursa manevi bedeni çok genişletir. Hmm. Kalbi çok süratli bir şekilde açar. Çünkü Allahu Teala ile ilgili büyük bir metiye duasıdır. Aynı zamanda da bin bir ismi vardır içerisinde. Ki tavsiye ederim ki açıp o isimleri de tek tek yakalamaya da çalışsınlar. O, o isimler de zikredildikçe de e, mana olarak da büyürüz. Manevi bedenimiz de büyür. Dolayısıyla evlerimizi bu dualarla koruma altına alalım. Cevşen duası okuyalım, Celcelutiye duası okuyalım, Kur'an-ı Kerim'i sürekli okuyalım. Kur'an-ı Kerim'den o günkü haleti ruhiyemize göre seçtiğimiz surelerden okuyalım. Onları daha önce de anlatmıştık, daha önceki yayınlarda da. Yani maneviyatı haz alarak yaşayalım.
Kesin.
Yani o nefsi, küçük nefsi hayatımızdan manevi aleme köprüyü kurup o manevi aleme e, geçmeyi unutma.
Zikrin önemi nasıl hocam peki burada? Yani hani namaz kılıyorum, beş vakit namaz kılıyorum ama zikir yapmıyorum diyen çok var. Ama zikir burada insanın enerjisini